Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyorlar?
Topları fırlatacağız. Ayaz'ın burada bir sürü mermisi var. Hadi Ayaz. Koy mermilerini. Dur bekle, bir sürü koy. Koy top koy. Bir tane daha koy.
Sahnede. Tamam.
Bir tane daha koy. Bir sürü olsun. Bir tane daha koy. Tamam, kaldır şimdi tabancayı. Bekle, tamam mı?
Tamam.
Bekle. Bekle. Ateş et. Woo! <laughs> Bakın arkadaşlar, bir sürü top attı Ayaz. Burada da dene. Buradaki tabancayı da deneyelim, gel. Hadi bakalım, bir sürü top mermisi doldur.
Girmiyor bu.
Bakayım, top vardır içinde. O bozulmuş.
Evet.
Gel buradakini deneyelim gene, gel.